Evet sevgili izleyiciler, yine İsviçre Zürih'e gidiyoruz ve şimdi de Saray Bekeray geliyor huzurlarınıza Yunus Akın'ın haberiyle. Bakalım nasıl bir yermiş. Ben de ilk defa izleyeceğim, bir görelim. Gider oradan bir ara bir yemek yer miyiz kardeş?
Vallahi yeriz abi.
Şu haline bak, yiyecek hali mi kalmış? Boş ver Allah aşkına ya.
Rejim mi?
Gir şarkıyı gir, zayıflamak istiyorum şarkısını gir. Ben de kilo aldım, spora başladım.
Mu?
Evet.
Bebekteydik hani.
Akrep Nalan'ın yeni çıkan şarkısı var ya, zayıflamak istiyorum. <laughs> Gir ona hadi.
Sevgilimi koluma takarım.
Her gece yemek yemez diyet yaparım. Olmadı buzdolabına takarım. Gördüğün gibi çok şişmanım.
Sektöründe on yıldır hizmet veren Saray Bekeray'ın sahibi Zeki Bey, Avrupalı ekibinin sürprizleriyle karşılaşınca şaşkınlığını gizleyemedi.
Ben bin dokuz yüz seksen dokuzda Zürih'e geldim. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin yılına kadar e, başka bir fırınlarda, firmalarda çalıştım. iki bin yılında kendi iş yerimi kurmaya karar verdim işte. iki bin yılından beri de devam ediyoruz işte.
Çok güzel. Ee, bu arada size bizim bir sürprizimiz var. Yanımızda bir beyaz gülümüz var. Beyefendi gelir misiniz? Sizin memleket nereydi?
Trabzon. Trabzon. Toprağı izlesene.
Unlu mamuller alanında geniş bir ürün yelpazesine sahip olan Saray Bekeray, ekmek ve kuru pasta alanında oldukça iddialı.
Şimdi imalatımızda e, şu anda tatlı olarak tatlı çeşitleri e, yapıyoruz. Ondan sonra ekmek çeşitleri, e, bu döner üzerindeki e, takıvaylara ve genel bakkal, Türk bakkallarına, Lebensmittel üzerine. E, yani pasta haricinde her türlü tatlı ve ekmek çeşidi olarak yapılıyor. Yani döner ekmekleri de yapıyoruz.
Döner ekmekleri de yapıyorsunuz.
Yufka idi, e, işte tekli ekmekler, Balkan işi ekmekleri falan e, bayağı bir üretimimiz var.
Yakın gelecekteki projelerinden de bahseden Zeki Bey, ailesinin de desteğiyle istihdam ettiği eleman sayısını ve şubelerini artırmayı hedefliyor.
İşimize sarılarak gidiyoruz, millete hizmet veriyoruz. Daha iyisini yapmaya çalışacağız. Ailece hanımla beraber aşağı yukarı otuza yakın personelim var şu anda. İşte dilerim bunu altmışlara doksanlara katlamak. İkinci bir hedef olarak da en büyük şeyim seneye düşünüyorum Türk pastanesi olarak, yani büyük Türkiye'deki pastaneler gibi halkımıza daha e, Türk lezzetini tattırmak için planlar yapıyoruz ama bu artık sağlık verdikçe yapmaya çalışacağız.
Evet.
Aguardiente es lo mejor.
Avrupa'nın eğlence merkezi Rumors Diskotek'in katkılarıyla. Güzel olmak sizin de hakkınız. Femme Plast'ın sunduğu Avrupalı birazdan devam edecek. Tüm hızıyla devam ediyor. Avrupa'nın eğlence merkezi Rumors Diskotek'in katkılarıyla.
Her gün Etiler'e gidiyorum. Yarım saatlik yola bir buçuk iki saatte gidiyorum. Bir buçuk saatte de dönüyor, dönüyorum. Yani bir günüm ölüyor.
Abi sen taktiği bilmiyorsun. Bak şimdi, şimdi diyelim Etiler'e mi gideceksin?
Evet.
Hemen atacaksın kendini yere. Eller kalbin üstüne çift el. Şu şekilde bak seyret. Tak bir ambulans gelecek. Dinle. Gözünü açacaksın, sol gözü böyle yapacaksın. Beni Etiler Hastanesi'ne götürün. Ambulans hızlı açıyor yolu. Atacaklar içine. Etilere girdiğin an açılacaksın. Oh diyeceksin, kendime geldim, bir takılma oldu galiba, ineceksin aşağı. Her gün bu taktiği yapsan.
Etiler'e gidinceye kadar e, zaten gitti öbür tarafa.
I got a man with two left feet. And when he dances not to the beat, I really think that he
Stuttgart modasına yön veren His Collection uyguladığı müthiş kampanyalarla şu sıralar bayağı rağbet görüyor.
Bin euroya gelinlik, damatlık dediniz, ortalığı yaktınız, kavurdunuz, bütün millet birbirine konuşuyor, halk bile bunu konuşuyor. Nasıl, bunu nasıl başardınız Hits Collection olarak?
Tabii kolay olmadı, kazancımız olmuyor ama yine de, eee, müşterilerimiz için yapıyoruz.
Yani yeter ki insanların e, işi görülsün, yeter ki insanlar dünya evine girerken e, en azından bizim de çorbada bir tuzumuz olsun diyorsunuz. Peki Hills Collection olarak hem kendi tasarımlarınızı insanların e, huzuruna sunuyorsunuz, kendiniz tasarlıyorsunuz, çiziyorsunuz. Bunu da kızınız yapıyor Hilal Hanım. Aynı zamanda burada angebotlar, indirimler ve insanlara sağlanan güzel kolaylıklar var. Her şey uygun. Çok güzel çeşitli Türkiye'den gelen abiyeler, gelinlikler, damatlıklar var. Yani şuradan vitrinde görüp de insanın evlenesi geliyor.
<chuckles> Yani gerçekten öyle.
Vallahi diyorum evlenesi geliyor. Bir tane adamın birini zor attık geçen dışarı. Karıya boşayacağım yeniden evleneceğim diyor. Karıyı boşayacağım yeniden evleneceğim diyor. Yapma dedik abi, gözünü seveyim dedik. Diyor damatlığı bir daha giyeyim diyor. Bunu başardınız yani. Vallahi helal olsun.
Çok duyuyoruz zaten bunu, espri olarak duyuyoruz tabii ki.
Değil mi? Boşayayım bir daha.
Gerçeğini duymak istemiyoruz.
Almanya'da tatlı ses gömleklerinin tek bayisi olan His Collection, Selma Hanım'ın önderliğinde markalaşma yolunda emin adımlarla ilerliyor.
Tatlı Ses gömleklerinin bayisiyiz. Uzun yıllardır, beş yıl oldu onlarla çalışıyoruz ilk başladığından beri. Bunu duyurmak istedim. Çoğu bilmiyor. İşte, eee, bilmiyorduk, yeni duyduk falan diyenler var. E, şaşırıyorum tabii ki Almanya'da tekim, eee, Tatlı Ses gömleklerinin bayisi olarak. Eee, bilmeyenlere buradan onu da duyurtmak istedim. Eee, gelebilirler.
Aynı zamanda lahmacunlarını da yakında satacağız burada diye tatlı ses lahmacun.
Selma Hanım programımızı izleyenlere de güzel indirimler yapıyor. Siz siz olun, His Collection'a gittiğinizde Avrupalı'yı izlediğinizi söylemeyi sakın unutmayın.
Programımız içerisinde biz sizlerden de eğer e, gelip alışveriş yapanlar biz A T V Avrupa'yı, Avrupalı programını izledik derlerse onlara bir şöyle torpiller, kıyaklar, indirimler.
Eee, bunu söylerlerse, eee, A T V Avrupalı programından geliyoruz derlerse yüzde yirmi, eee, evet, herkese indirim olacaktır.
Vallahi mı? Sevgili izleyiciler, fazla söze gerek yok. His Collection ekranda görüyorsunuz telefon numaralarını, adresini. Herkes gelsin, biz desin Avrupalı programını izledik, oradan geliyoruz, yüzde yirmi indirim.
Does nothing, the boy does nothing. Wash up, never wash up. Does he clean up?
Yakışıklı sunucumuz Çağlar bayramda sevenleriyle Star Gazino'da buluşuyor. on bir Eylül bayram eğlencesi ve on iki Eylül Kadınlar Matinesiyle Star Gazino bayramda kapılarını sizlere açıyor. Siz de bu müthiş eğlenceye ortak olmak istiyorsanız şimdiden yerinizi ayırtın.
Ay, şey gemide sallanıyor ha. <laughs>
<laughs> dokuz nokta iki, dokuz nokta iki deprem gibi vallahi, deprem gibi.
Evet. Ah deniz akşamları bir başka oluyor.
Devamı böyle. Hele bir de aylardan
Temmuz ise bir
Moşka.
sahilde.
Allah belanı vermesin seni Allah. Giriyoruz, haberimiz geliyor. Yeter.
Zor koşullarda kültürel faaliyetlerini sürdürmeye çalışan Avrupalı yağmurun azizliğine uğradı. Yoğun yağış nedeniyle halay partimize katılım az olsa da biz söz verdiğimiz gibi davullarla, zurnalarla Schlossplatz'taki yerimizi aldık.
Tarih on yedi Temmuz saat dört on altıda Schlossplatz Stuttgart'ta, işte burada olduk. Yağmur felaket yağıyor ama buna rağmen yüzlerce insan gelmiş. Çok teşekkür ediyoruz. Avrupalı izlemeye devam edeceksiniz. Kültürel faaliyetlerimiz de Avrupa'da devam edecek. İşte gördüğünüz gibi davul zurna karşıda çalıyor. Bir kısım orada toplanmış, bir kısım burada toplanmış, bir kısım orada toplanmış, bir kısım da hani bana hani bana demiş tek başına kalmış. <laughs> Yalnız, yalnız kovboy. O yüzden inşallah yine kalabalık oldu. Az önce gidenler oldu yağmur dolayısıyla. Ama yine yağmur dinerse alaya devam edeceğiz. Dinmezse de artık davulcuya zurnacıya boşuna parayı verdik diye programa <laughs> yavaş yavaş devam ettireceğiz yani. Yapacak bir şey yok.
Paşa Reise'nin sahibi Cemil Bey de halay partimize katılanlara bol bol Gutschein dağıttı.
Paşa Reise'nin şu anda çok güzel gelişme atakları var. Hala devam ediyor. İndirimde Angebot'ta batmak üzere. <laughs> Bir batıramadık. Her hafta söylüyorum inşallah batacağız. Allah vermesin.
Merdiven basak basak, merdiven basak basak, kızlara koca yasak.
Poyraz çıktı, hortum çıktı. Birçoğumuz da aldı götürdü. Çok kalabalıktık. Yarısını hortum aldı. Abla, hortum çıktığında sen burada mıydın?
Yoktum.
Hortumu gördün mü?
<laughs> Çıkmadı, yağmur yağdı.
Ama hortum da çıktı. Görmedin mi hortumu?
Yok, hayır görmedim.
Vallahi mı diyorsun? Bak hortum böyle döndü bak.
Yok vallahi. Yok.
Diye.
Yok.
Sekiz kişiyi aldı. Hakkı abi aldı. Köfteci Nimet ablayı aldı.
Yok.
Fatma abla da gitti köşede.
Hiç görmedim.
Hiçbirini görmedin.
Görmedim.
Sevgili izleyiciler, ablaya hemen hediyesini veriyoruz. Cemil Bey, Cemil Bey. Bizim programımızda bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan.
A T V seyrediyorum. Başka kanalı seyretmiyorum.
Niye öbürleri çekmiyor mu?
Çekmiyor.
Halime teyze Gutschein alınca sevincinden başladı oynamaya. Durdurabilene aşk olsun.
Merhaba, isim alayım.
Merhaba, Abdülkadir.
Kim?
Abdülkadir.
Memleket nere? <laughs> Ben o, ben o ili hiç duymadım ya. <laughs> İçinden mi? <laughs> Orada hangi köy? <laughs> Acayip bir memleket. <laughs>
Yasak, kızlara koca yasak. Ele harti harti harti, ele harti harti harti, soldurdun beni harti, öldürdün beni harti.
Sevgili izleyiciler, Paşa Reise'ye teşekkür ediyoruz bu güçenler için. Bugün sevgili Cemil Bey çok teşekkür ederiz. Bugün insanlara güzel hediyeler verdiniz ve yardımda bulundunuz. Böyle güzel aktivitelerimizde bizlere destek olduğunuz için ve her zaman e, faydalı işlerde yanımızda olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Ve Paşa Reise'yi bir kez daha insanlara diyoruz ki Waiblinger Straße dokuz Bad Cannstatt'ta mutlaka ziyaret edin. Telefon numaraları da aşağıda yazıyor. Arayın Cemil Bey'le ya da Esra Hanım'la kontağa girin. Uçun. Uçtuktan sonra da e, güzel bir uçuştan sonra da bize deyin ki bunlar işi biliyor deyin. Teşekkür edin yeter. İçinizden bile etseniz yeter. Bir Allah razı olsun da yeter.
Yeterli.